Hepiniz hoş geldiniz çocuklar. Bugünkü videomuzda evimizdeki bazı eşyaların Türkçe ve İngilizce isimlerini öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Buzdolabı, fridge. Çamaşır makinesi, washing machine. Fırın, oven. Bulaşık makinesi, dishwasher. Masa, table. Sandalye, chair. Tekrar edelim. Buzdolabı, fridge. Çamaşır makinesi, washing machine. Fırın, oven. Bulaşık makinesi, dishwasher. Masa, table. Sandalye, chair. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.